Çandarlı Kalesi. Çandarlı'nın tarihinde olduğu gibi Çandarlı Kalesi'nin de tarihi tam olarak bilinmiyor. Çandarlı Kalesi'nden elde edilen taşlar incelendiğinde kalenin birçok defa yıkılıp yeniden yapıldığı anlaşılıyor. Duvarlarda yer alan taşlardan bir kısmı M.Ö. 2. yüzyıla kadar uzanan bir geçmişe sahip. Kalenin bugünkü mimari plan tarzında yeniden yapılması, milattan sonra 14. yüzyılda bölgeyi ele geçiren Cenevizler zamanında gerçekleşmiş. Cenevizler bu dönemde Foça ve bugünkü Çandarlı ile aynı bölgede yer alan Pitane'de korunaklı kaleler ve gözetleme kuleleri inşa etmişler. Pitane, İyon egemenliğinin ardından sırasıyla Romalılar, Bizanslılar, Selçuklular, Saruhanoğulları, Karesioğulları ve Osmanlı İmparatorluğu egemenliğine geçmiş. Pitane ve Pitane Kalesi bölgenin Türk hakimiyetine geçmesinden sonra önemini gittikçe yitirmeye başlamış. 1429 yılında 2. Murat tarafından sadrazamlığa getirilen Çandarlı Halil Paşa, denizciliği bir devlet politikası olarak benimseyip denizciliğe, donanmaya ve kıyı kentlerine özel bir önem göstermiş. 24 yıllık sadrazamlığı döneminde Pitane bölgesine de özel bir önem veren Çandarlı Halil Paşa, ilk olarak bölgenin güvenlik sorununu ortadan kaldırmak için Çandarlı Kalesi'ni yeniden inşa ettirmiş. Kale 16 metre yüksekliğinde ve 5 burçlu olarak tekrar tasarlanmış. O dönemde yeni icat edilmiş olan top atışlarına karşı dayanıklı olması için taş bloklarla, payandalarla desteklenmiştir. Günümüzde Çandarlı Kalesi 2230 metrekare alan üzerinde kare plana yakın dikdörtgen yapısı, 5 kulesi, mazgalları ve duvarları ile sağlam şekilde ayakta duruyor.